Market yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Görsünler bizi. Хорошо. Tamam. Maxim kardeşimin marketini soyacağız. Teşekkür ettim. Teşekkür ettim. Tamam, хорошо.
Abi Reyne'yi gel.
Ha, öyle bekle istiyorsan. Ya da konuşmak istiyorsan git konuş. Sen bilir.
Yok, ben içeriye geçip bir paraya bakıp çıkacağım ya.
Da en az ben onu 10 dakika timer yaptım bırak.
Evet.
10 dakika.
Santos Polis Departmanı konuşuyor. İçerideki şahıslar, yaptığınız eylem usulsüz ve illegal bir eylemdir. Dışarı çıkarak silahlarınızı bırakın ve teslim olun.
Брат, sakın isim verme, sakın.
Anlaşıldı.
Sakin ol, sana yaklaşacağım konuşmak için.
Okey, no problem. Artık kanıtladık gibi birbirimizi, ha, officer.
Anladık, anladık. Birbirimizin istediklerini yaparsak hiçbir problemimiz yok.
Şimdi
Sana ne diye seslenmem gerekiyor?
bana Ruski, ha? По-русски.
Ruski, doğru muyum?
Ukrayinskалıyım ama Ruski de bana.
Ukraynalısın ama sana Ruski mi diyeceğim?
Şaka şaka. Sonuna kadar, sapına kadar Ruski.
Tamam, Ruski. Şu anda konuştuğum polis memuru 25205 rozet numaralı kıdemli memur Marco. Benden istediğin şeyler nedir?
Marco.
Senden istediği şey yani helikopter olmasın çünkü planımız yok. Bak sana güvenerek söylüyor, planımız yok. Herhangi bir yerden atlamayacak, herhangi bir yerden zıplamayacak.
Anlaşıldı. Tamam. Şimdi öncelikle benim Reyne ile konuşmam gerekiyor. Reyne ile iletişime geçmem gerekiyor. Onun iyiliğini şey yapmam gerekiyor. İçeri gir. Ben bir Reyne ile konuşacağım. Anlaştık mı?
Sen nasıl istersen.
Bakalım.
Şimdi biz senin can güvenliğin için buradayız. Sana herhangi bir şekilde zarar gelmemesini sağlayacağız.
Çok korkuyorum officer.
Seni burada güvenli bir şekilde dışarı çıkartacağız. Tamam mı? Sakin ol.
Anlaştık, anlaştık.
Sana herhangi bir şekilde zarar gelmeyecek. Bir yerin acıyor mu? Bir yerin kanıyor mu? Yardıma ihtiyacın var mı şu anda?
Yok, iyiyim, iyiyim. İyiyim.
Sana kötü davranmıyorlar içeride değil mi?
Yok. Yok, şok. Şok geçiriyorum şu an.
Tamam.
<laughs> Sakin olacak, biz sana bir şey yapmayacak.
Ruski, şimdi istediğin şey Air'ın olmaması ve güvenli çıkış mı? Reyne karşılığında.
Yani çünkü bak sana dürüst olur. Plan mılan yok. Her şey bam bam bam. Anlıyorsun? Bak bunu söylüyor sana da.
Hiçbir planın yok.
Bunu sana sağlıyor. Benim plan yok. Ne bir yerden atlayacak, ne bir şey yapacak. Her şey normal. O yüzden helikopter istemez.
Bak Ruski, ben sana söyleyeyim. Şu anda bak yaptık zaten, plan da yok, bir şey de yok. Gel teslim ol. Üstlerimle konuşayım.
Tamam Bogun, sen sal bana burayı. Senin kim var yanında?
Üstlerimle konuşayım.
Miller mi var? Miller, evet. Tamam.
Sicilinle alakalı yapabiliyorsak bir şey yapalım. Ne bileyim memuriyetini şey yapalım. Üstlerimle konuşalım. Protokollerle konuşalım. Gel teslim ol.
O noktaya çoktan geçti. Marco.
Bak tanıma koruma programıyla, tanık koruma programıyla çok daha rahat edersin. Bu işlerle gidebileceğin bir yer yok. Elindeki silah yanlışlıkla patlasa buradan ölün çıkar.
O nasıl bir şeymiş? Tanık koruma program.
Diyorum teslim ol. Teslim ol. Pişman olduğunu belirt.
Aha.
Departmanın üst yetkilileriyle, Los Santos Polis Departmanı'nın üst yetkilileriyle konuşma gerçekleştir. Pişman olduğunu belirt. Elimizden geleni sana yapalım. Gel teslim ol.
Yani her halükarda ben içeri girecek mi?
Dediğim gibi teslim olduğun takdirde sana elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Girecek mi?
Hala yol uzak değil.
Yani ben şimdi teslim oldum mu içeri girecek mi brat?
Bak bunun bilgisini ben sana teminatını veremem.
İşte teminat olmayınca biz de bir şey yapamıyor brat.
Üstlerimle konuşurum. Tamam, üstlerimle konuşacağım. Bunun teminatını verirsem teslim olacak mısın?
İkimiz de mi içeri girmeyecek?
Bunun için konuşmaları gerçekleştireceğim.
Brat, para için buradayız Brat.
İşte öyle bir problema da var. Sıkışmasak teslim olurdu, biliyor musun?
Bak sen yaptığın illegal eylemlerden dolayı zaten bu hayatı yaşıyorsun. Gel teslim ol. Tanık koruma programında işlemleri değiştirelim. Memur hayatına başla. Daha sonrasında normal maaşını hayatını geçindir.
Beni memur yapabilir misin? Officer yapabilir misin?
Tanık koruma programıyla her şeyi yaparız. Sen gene gel Los Santos Polis Departmanı'na güven.
Sen şimdi diyorsun ki beni LSPD alabilecek.
LSPD'ye alabileceğimi söylemedim. Bir masa başı memuriyet de verilebilir. Ben sadece bunu yetkililerle üstlerimle konuşacağım.
Ha.
Teslim olursan.
Ha, daha o kadar.
Bunun teminatını sağlayabilirim.
Спасибо teklif için Marku. Ama biz daha o kadar yaşlanmadı brat. Ha.
Yani teslim olmayı ret mi ediyorsun?
Ama iyi niyetli bir soyguncu olarak soygun yapmaya devam edecek.
Hep bir öğretmen olmak istemişimdir. Beni öğretmen yapar mısın polisiye?
<laughs> Öğretmen olmak istiyor arkadaş.
Yani öğretmenlik önemli bir meslek. Onun için bir altyapı yani bilgi gerekiyor.
Sakın, sakın. Bütün öğrenciler böyle olur sonra. Sakın.
Evet. Peki ne zaman çıkacaksınız? Ben İğrı veya şu anda çıkabilecek misin?
Hemen bakıp geliyor.
Çık desek.
Bakıyorum.
Tamam, bir kontrol edin.
Oğlum LSPD'ye geçişimiz yok mu lan böyle? <laughs> Ha? Dur dakika. Officer.
Tamam. Tamam. Bunların kontrolünü sergileyeceğiz. Bekleyeceğiz. Tamam mı? Sana istediğin her şeyi sağladık. Sana istediğin her şeyi sağlamaya da devam edeceğiz.
Спасибо. Bunun için minnettar, minnettar. Пожалуйста.
Tamam. Bu arada araba güzelmiş. Araba senin mi?
Benim mi derken?
Araç sana mı ait?
Bağırsana.
Anladığım kadarıyla sen paraya sıkıştığın için değil, daha çok bunu zevk için yapıyorsun diye düşünüyorum.
İşte şimdi yakaladı beni bırak. Ha? Şimdi yakaladı.
Yani güzel bir araban var.
Спасибо. Umarım Tanrı sana da başıdır. Ha?
Plan olmadığını söyledin.
Evet.
Yok değil mi?
Hiçbir katakuli olmayacak.
Peki bu arabayı oraya kim bıraktı?
Sadece bununla dönmek için. Anlıyor?
Вот.
Anladım. Anladım.
Bir garip bir fazlalık var sanki officerlarda, ha?
Efendim? Hayır, olumsuz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 galiba da?
Herhangi bir şekilde bir işlem veya da farklı bir şey yapmıyoruz. Yok yok. Yok yok, sakin ol. Sakin ol.
11 kişi.
Bekle bakalım. Bekle bakalım.
Abi biraz yüksek sesle konuşur musun?
Bak, bana doğru dönüş yapabilirsin. Stajyer memurlara bakman bir şey değiştirmeyecek. Gel. Onlar şu anda görevini yapıyor. Hiçbir problem yok.
Yani biraz tetik disiplin öğrenebilir, ha?
Deminden dediğim gibi. Tamam. Öğrenecekler. Hep birlikte öğreneceğiz. Biz de başlarken böyleydik. Sen bu işlere başlamadan öncesinde direkt olarak markette elinde silahla mı şey yaptın? Yaşamaya başladın.
Da.
Yani hepimiz öğreniyoruz. Hepimiz bir şeyler öğreniyoruz.
Ben level 99 boss'um.
Bugüne kadar tanık koruma programından haberin var mıydı?
Evet, hiç duymadı. Ama birilerini satmam gerekecekse пошел нахуй.
Birilerine satman gerekmiyor. Dediğimiz gibi ikiniz de gelin teslim olun. Elimizden gelen her şeyi size yapalım.
Evet, evet. Biz artık yüzde ur geldi, anlıyorsun? Şimdi
Bak ben seni çok iyi anlıyorum. Sen de beni anlıyorsun. Bunlarla alakalı bir problemimiz hiç yok. Hiç de olmadı. Şu ana kadar sadece prosedürler çerçevesinde bir çatışmamız gerçekleşti. Onunla da bence doğru yolu bulduk.
Luka önüne bak uğrayacak yeri. Da doğru diyor. Doğru diyor. Haklısın. Biz şimdi içeride mani durum bakacak. Hemen sana söyleyecek, okey?
Tamam, beklemedeyim.
Ben bakayım mı? Ne istiyorsun?
Brad, git yarısını doldur çantana.
Okey.
Ne yapalım abi? Güzel roller dönüyor ama bak. Şaka maka bir yana. Güzel roller dönüyor yani. Ne yapıyor? Suku! Çık dışarı!
Bayım, şu anda bulunduğunuz market soyulmakta. Dışarı çıkın ve teslim olun.
Gel abi. 50 aldım, haberin olsun.
Bak işte bazı roller bazı şeyleri çıkartabiliyor. Bazı olumsuzluklar bazı şeyler çıkartabiliyor. Bak mesela o silah doğrultma sahnesi benim çok hoşuma gitti. Orada bir gerginlik yaşadık ya. Güzel şeyler yani. Vallahi billahi adam sonunu düşünmeden markete giriyor, sigara alacak amına koyayım. Yapacak bir şey yok. Sigarasızlık kötüdür biliyor musun? 50 aldı, 68 aldık. 68K Andre'de var. Şey 50K 68 118K. Tamam. Братишка çıkacak. Bekle sen orada. Biz hazır. Biz hazır.
Tamam, tamam. Biz de o zaman bunu...
Rehineyi marketin sağ tarafına doğru bıraksınlar. Ya da içeride bırakabilirsiniz rehineyi.
Anlaşıldı. İçeride kal.
Bak şimdi Reyni'yi içeride bırakacaksınız, tamam mı?
Ha?
Daha sonrasında zaten biz onun kontrollerini yapacağız. Biz de hazır olacağız. Biz de hazır olduktan sonrasında tekrardan gerçekleştirecek. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Size çıkış izni vereceğiz. Megafondan çıkış izni verecek. İçeri geri dönüş yapabilirsin.
Siktir lan. Bilopa 1 lira bile vermeyiz buradan amına koyayım. Aa doğru, öyle bir şey de var. Yapacak bir şey yok.
Patlama gel. Ne yapıyorsun Brad?
Karnım acıktı.
Çıkıyor muyuz?
Çıkacak birazdan. Çok sakin ol братишка. Çok sakin ol. Sağ ol.
Ben sakinim ya.
O kadar basit olacak ki eğer sakin olursan her şey хорошо.
Relax. Sakin. Relax. Relax. No, no, no.
Классно, классно, моя братишка. Aracı sürecek kişi belirlemek için zar. <laughs> Aracı sürecek kişi Mustafa olsun kardeşim, Bilop. Kesin yarrağı yeriz öyle bir şey olsa ha.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. İçerideki şahıslar. Güvenli çıkışınız sağlandı. Dışarı çıkarak bölgeden uzaklaşabilirsiniz.
Ha, getirmişler Vigero. Hadi sik onu братишка. Dönemiyor. Ben arkana bakacak okey, sakın bakma arkana. Bir 100 metre var aranızda. Çok kötü kayıyor, çok kötü. 200 metre var братишка aranızda. Işıklarını kapa. Tek kaldı şu anda highway'de. Geldi arkanda şu anda 50 metre.
Güzel pasladılar rolü ya. Yani cidden olabilecek en güzel şekilde pasladı. Hele de kağanbozok. Öyle söyleyeyim. Fren kesildi. Bas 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 bas. Kaza yaptı. Bas. Çık direkt şehir dışına bırak. Ha. Buradan sol sola tavana in. Tamam, хорошо. El sağlık. Bu kadar. El sağlık.
Peki arabanın hakkını veriyoruz der miyim abi?
<laughs> Хорошо, мой братан, хорошо. Vallahi herkesin eline emeğine sağlık. Çok temiz bir rollü. Çok kaliteli, keyifli. Carçurt bir rollü. Sen şimdi kaza yapma yeter братишка, а то ben de patlamayalım. Ha?
Abi hakaret mi ediyorsun, övüyorsun mu ben anlamıyorum.
<laughs> Evet, şunu biliyor. Rahatlamayacak. Ama классно. Biliyorsun. Классно ne demek olacak? Ты понимаешь, классно, братишка?
Nasıl?
Класс bir kaçıştı, класс.
Ha, ha. Çok çok yormadı öyleli.
Hadi bir tane <laughs> братишка.
<laughs>
Ama onlara hakkını vermek lazım. Sözünü tuttular.
Gerçekten gerçekten.
Şaşırdı. Ne helikopter, bizim market izin verdiler. Her şey anlıyor.
Çok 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 iyiler ellerine yani. Mükemmel bir detay ya onlar.
Oy, сука, beni korkutma bak şimdi.
<laughs> Ya abi.
Neyse.
Tranquila mano.
Much, much love to LSPD. LSPD, я тебя люблю, LSPD.
Ya aynen öyle.
Yapı bile blue. Değil mi? Seni seviyorum demek.
Да, да, да. Конечно. Хорошо, брат, öğreniyorsun da.
Çok fazla abi yarı Rusluk var biliyorum zaten. Bir de benim kız arkadaşım da Rus yani. Sürekli Rusça konuşuyoruz onu.
Хорошо, хорошо. Çocuk ismini ne yapacaksın? Söylememe gerek var.
Hangi ismi?
Çocuk ismini. Senin çocuk ismini.
Çocuk ismiler. Ha. Anlamadım abi.
Vladimir koyacaksın çocuk ismini. Vladimir.
Ha. Daha sen de Andre koyuyorsun abi o zaman. Anlaşalım işte.
Tabii anlaştı, anlaştı.
Tamam, ben harbi de Vlad koyacağım bunu. Vladimir.
<laughs>
Abimin adı. Ama şimdi onun o ismi de taşıması da lazım da benim çocuğum taşır herhalde ya.
Хорошо, брат.
Problem ne olmalı.
Taşır, taşır. No problema. Vilap, onu amına koyayım, Vilaope. <laughs> Tamam artık bir yerde bunu saklayacak bratışka.
Tamam.